Niyazi Mısri'yi de bilin, okuyun. Bir Mevlana kadar Niyazi Mısri de okunuyor yurt dışında. O yüzden siz de hayatınıza dahil edin Niyazi Mısri'yi. Kenarından köşesinden geçmeyin. Size büyük katkısı olacak bir zattır. Dile geleni çok hızlı söyleyebilen bir zat. Ayağına her biri demirden ayakkabılar, arkasına kocaman taştan bir top ve zincirle bağlı yürüyerek Limni Adası'na sürgün edilmiş. Dervişleri saldırıya uğramış, öldürülmüş zikir çekiyor diye. Mısri onun soy ismi değil, Mısır'da eğitim aldığı için konulmuş bir ünvan. Cemaat o kadar kendinden geçiyor ki, o kadar kendinden geçiyor ki ve Ramazan ayı. Niyazi Mısri böbürleniyor. Vay be ben neymişim diyor. Dışarıya çıkıyor, iki tane aynı yoldan kardeşleri orada duruyor. Diyorlar ki Efendi Hazretlerinin emri var, orucunu bozacaksın. Hem de milletin içinde. Zat-ı Hak'ta mahremi irfan olan anlar bizi. İlmi sırda bahri bir payan olan anlar bizi.